Kaan seçiyor. Bakalım. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben İpek. Bugün Napoli'deyim ve tadam! <laughs> YouTube'un aranan yüzü bugün yanımda. Artık bayağı bir ablanı seviyoruz falan diyordunuz. Ablam İtalya'da benimle birlikte şimdi. Bugün de Napoli'ye geldik. Şöyle küçük bir turistik tur atacağız. Başka kimler var? Miniğim burada. Bu arada güneş gözlüğünden de ekranı görmüyorum ama neyse olsun.
Güzel çıkıyor.
Ay teşekkür ederim. Ee, babam orada Kaan'la birlikte. Şurada bir adam var. Bebek arabalı Napoli'nin orta yerinde.
Ya gelini gösterseydik. Çok güzel gelin vardı.
Aynen, gelini de göstereyim. Bu arada bugün biri evleniyor. Bakın bir gelinimiz var.
Italy.
Aa, it's international couple. Gelin hakikaten güzeldi. Gelinliği falan da çok güzeldi. Ee, buraya çekim yapmaya gelmişler. Biz de ilk fotoğraflarımızı çektik. Şimdi turumuza devam ediyoruz. Şimdi Galeri Umberto'ya gidiyoruz. Zaten e, bu güzergahta, yani bu kaleden sonra çıktıktan sonra en yakın burası. Aynı turu aslında daha önce de atmıştık biz Fabio'yla. Gerçekten mantıklı yapmışız. O zaman bu kadar bilmeden atmıştık. E, şu an hani annemlerle geleceğiz diye bebek de var. Çok yürümeyelim istiyorum. E, şimdi size yakınlaşıyorum, göstereyim hemen. Bu arada çok fazla turist var. Bakın her yer turist kaynıyor. Evet, bu girişinden gireceğiz bu sefer. Diğer girişi de çok güzel. Şöyle göstereyim, heykeller başladı bile bakın. Ve çeviriyorum şu an kamerayı. Şu ihtişama bakar mısınız? Wow yani. Evet, Kaan'ı amcası ve dedesi şu an galeriye götürüyor. Kızlar olarak buradayız. Kaan Beyler. Kaan Beyler şu an kartpostal seçiyor. Teyzeciğim, seçtin mi bebeğim?
<laughs>
Bizim telefon.
Aynen, fotoğrafımızı çekeceğim bir. Bak şurada Maradona var, gördün mü? Hmm, balım. Galleria Umberto'dayız şimdi. Nasıl buldun burayı?
Çok beğendim. Harika.
Beğendin mi? Şuralar falan çok güzel. Bir de böyle değişik heykeller var.
Binadaki işçiliklere bayılım ya. Nasıl işliyorlar bunları ince ince.
Hmm. Evet, onları da göstereyim. Kız iyi hatırlattın. Bak videoda göstermedim.
Göster.
Babacım da burada.
Ciao.
Ciao. <laughs> Babam da torun peşinde koşuyordu. Ne yaptı torun? Nerede?
Sorun içeride.
Ay bizi biri çekiyor. Bir tane hediyelik mağazadayım.
duecentosessantacinque euro.
Ay ben şok, bakın. Fiyata bakın. Anne görüyor musun? iki yüz altmış beş euro diyor şuna.
Hmm, şu da üç yüz yirmi beş diyor.
Ben şok. Hangisi?
Neye benziyor ki?
Ay ben şok, çok pahalı.
Questo è questo trecentocinquanta, questo è un altro quattrocentotrenta.
Şu bak şu küçük e, yumurta üç yüz elli euro.
Bu neymiş yani bu kadar?
İşte Napoli var, Vezüv var, şey e, yanardağ. Ama çok saçma yani. Şu an annemin buradan bile şoku belli oluyor, cama yansıması. Ağzını tutmuş. <laughs> Bir ağzını tutmuşsun. Her şey yirmi yedi ile çarpınca anne.
Yani.
Bugünkü kura göre. Delilik. Ben size biraz daha buradaki fiyatları göstereceğim. yüz doksan sekizmiş taban fiyatı ama dört tanesi. Bu o kadar değil. Fena ama yine o kadar değil arkadaşlar. Yani buradan birine bir hediye almayın. Diyeceğim o. Galleria Umberto'dan bir şey alınmaz. Fabio da şurada e, Spacca Napoli'yi soruyor. Buradan uzak mı diye. Biz de onu bekliyoruz. Galiba burada bir şeyler içeceğiz. Eşim şurada bakın. Oy canım aşkısı. İşte bir şeyler içeriz diye düşünüyorum. Bu arada benim rujum yok herhalde, değil mi? Var mı rujum?
Neyi?
Yok. Kız rujum yokmuş.
Vereyim mi?
Şeyden görmüyorum.
Çok hafif var.
<laughs> Şimdi gördüm. Teyzeciğim o ne?
Değişik bir şey aldı.
E, şeyde de var TikTok.
Oo. İşte ona dalga geçiyorum ben.
Sen ne aldın?
Ben de Kaan'a hani kart yazsın büyüyene kadar dedim ya.
Aa evet, onun için kart aldın.
Buradan da Napoli kartı aldım.
Evet, ikinci kartın teyzeciğim.
Aynen. Samet'e de bir tane Napoli Forza diye böyle çakmak aldım.
Çakmak, güzel hediyeler.
Kendime de kupa alacağım bir yerden. O burada pahalı.
Abla burada bir tane şey var. Bak şunu alabilirsin. Şu çok güzel. Bak bak fiyatı da çok uygun.
iki yüz altmış beş euro hemen.
Tabii tabii. Hemen alayım. <laughs> Hemen alayım. Şöyle kafenin ikinci katı bu şekilde. Gerçekten manzarası falan çok güzel. Bizimkilerin nerede oturduğunu da size göstereceğim. Hatta buradan <laughs> yaklaşıyorum. Ay canlarım benim ya. Kaan'ıma bakar mısınız?
Bebeklerim benim ya. Şimdi siparişlerimizi vereceğiz. Size buradaki fiyatlar hakkında da ufak bir bilgi vereyim. Böyle kokteyller falan işte yedi euro, sekiz euro tarzında gidiyor. Onun dışında normal içecekler de dört beş euro. Yani normal fantalar, işte kolalar falan öyle söyleyeyim. Bir de tatlılar var. Buranın çok meşhur tatlısı babba var. Onu yiyebilirsiniz. O tarz tatlılar da üç euro falan da anne menüde. Güzel aslında, fena değil. Yani burada galeride hani hem oturmuş hem bir de şehirden uzaksın ya biraz insanlardan. Bu sakinlikte bir şeyler yemek isteyen, işte Napoli'nin tatlısını denemek isteyen birinin aslında bence gayet iyi. Ee, şimdi işte bir şeyler içeceğiz, yiyeceğiz. Sonra kalkacağız, tura devam edeceğiz. Evet, ben böyle bir Sicilya tatlısı sipariş ettim kendime. Bir de limon soda var. Ee, bizimkiler de şu an dondurmalarını almaya gitti. Anneannesi. Crodino deniyor şimdi yeğenim. Yeğenim hadi dene teyzeciğim, nasıl? İstemiyor. <laughs> Beğenmedin mi? Beğenmedin mi yanak? Hı?
En sonunda böyle bir tane fotoğraf çekmişim, bu çıkmış. Şunun güzelliğine bak. Kurban olur annesi. Yakışıklı mı?
Çok yakışıklısın teyzeciğim.
Saçımı düzeltiyor orada da.
Evet. Minik. Minik. Ay burada bayağı oturduk kız.
Hadi gel.
Vakit kaybettik ama olsun.
Olsun, güzeldi ama.
Aynen. Ben bir ruj tazeleyeyim gidelim. Ne diyorsun? Sen de bir ruj taze. Bir burnunu pudrala da gel hadi bakayım. Burun pudrala burada sen. Amore. Hmm. <laughs> Goodbye. Şu anda magnet seçiyor. Bunu al dedik.
Bir tane bunu aldım.
Çok güzel değil mi?
Bu da güzelmiş.
Ha, kaykaylı falan.
Kupa var mı? Bir de kupa alacağım.
Pa, there is the tazza.
Burada yok herhalde.
Non ci sta tazza. Si. Aha, abla bak Napoli diye şöyle bir şey var diyor.
Hmm, o da güzel.
Ah, this is all the tazza.
Hı.
Şunu da alayım, masama koyayım.
Aa, evet. Burası e, hırsızıyla meşhurmuş. Burada çok çalma şeyleri oluyormuş. O yüzden içeri girmiyoruz ama şöyle ben çekeceğim. Ama çok güzel. Bu sene şampiyon olduğu için Napoli.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You Whip up my appetite. Don't leave me here high.
Şimdi buradan başlıyor Spacca Napoli. Şuradan devam ediyor.
Baby,
Yukarıdan baktığınız zaman Napoli'yi iki parçaya ayıran güzel bir cadde burası. Adı Spacca Napoli. Şimdi içeriye girip kendimizi kaybediyoruz. Korean father, there is Kim.
overthink it, baby.
You see?
Your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Giyindim bile.
Oh,
Geldik. Dedem, burada kim var? Ay ne kadar gerçekçi bakıyorsun. Oh.
Ocho siamo qua.
It's beautiful.
Vedo un ritratto funny ai Instagram vedo.
Ah, see. See, it's beautiful.
Atıyorum şuraya, alacağım az sonra.
At. Ben şöyle kocaman bir tane çanta aldım. Ablam her aldığını buraya atıyor. Bak bak. <laughs> Şunu da atayım, şunu da atayım. Çantanın hepsini doldurduk falan.
Ya erkekler Napoli'yi çok seviyorlar.
Evet, onlar hediye almadan olmazdı.
Öyle olduğu için eee, kardeşime ve eşime Napoli'den bir şeyler almak
Tabii ki. İyi yaptın, çok iyi yaptın şekerim. İyi yaptın. Her yer Maradona tabii ki severler yani. Biz şimdi Spacca Napoli'yi bitirdik. Ama e, tabii ki annemle falan gezdiğimiz için biraz yoruldular. Buralar hep böyle yürüyerek geziliyor. O yüzden dedik ki dönüş yoluna geçelim. Zaten böyle çok turistik bir tur değil. Mini bir şey olsun istedik. Bir yerlerde oturalım, sohbet edelim, öyle olsun istedik. Öyle de oldu. Şöyle arkamdalar. Arabaya geçiyoruz şimdi. Belki bir deniz yapacağız. Denizden sonra da yalnız şunların kocamanlığı, durun göstereceğim size. Ama öyle it's too much big here.
Gördünüz mü ne kadar büyükler? Ee, yani belki bir deniz yaparız buradan da. Artık oradan da bittik çünkü Napoli bayağı sıcak. Ben zaten Napoli'yi birçok anlamda Adana'ya benzetiyorum. İnsanları olsun, sıcağı olsun, şehrin karmaşası olsun. Ee, o yüzden fazla gezemiyorsun yani. Ben en azından gezemiyorum. Ay, bu da çok güzel.